Big Brother'ın talimatıyla ev halkı arenaya geçti. Arenaya giren on iki yarışmacı pizzaları görünce büyük bir sevinç yaşadı.
O ne ya? Yine düştük. Pizza var.
Biz yine mi başladık?
Pizza var ya.
Kesin kaval kemiği pert.
Evet. Şaka yapıyorsun.
Alanı görünce çok değişik ve güzel bir oyun olacağını hissettim. Seviyorum çünkü ben böyle parkurlu yarışları falan.
Sizin de fark ettiğiniz gibi bu görevi kazanan takım pizzaları alır.
Yes, çok güzel kokuyor yalnız.
Haftanın lideri Rezan arkadaşlarına takım görevinin detaylarını anlattı.
Bu görevinizde gördüğünüz rayların üstünden her takıma verilen üçer tahta ile parkurun diğer tarafına geçeceksiniz. Ve orada duran pizza parçalarını geldiğiniz yoldan geri dönerek tek tek taşıyacaksınız. Taşıdığınız her pizza parçasını daha sonra başlangıç noktasında yer alan masanın üzerinde puzzle gibi birleştireceksiniz.
Pizzayı başlangıç noktasına kurallara uygun biçimde en önce taşıyıp doğru birleştiren takım büyük ödülü kazanacak.
Hüseyin.
Haftanın lideri Rezan kırmızı takımın kaptanı olurken mavi takımın kaptanlığı için Hüseyin'i seçti.
Ben e, arkadaşlar bugün eğer uygun görürseniz kızlar ve erkekler olarak şey yapmak istiyorum.
evet,
O yüzden hiç fark etmez.
Aynen.
Peki tamam, kızlar erkekler.
ee, teker teker alayım Gökçen.
Tamam, kızlar erkekler.
Evet.
Ev halkı Rezan'ın fikriyle kızlar ve erkekler olarak iki takıma ayrılmaya karar verdi. Takımlar zorlu görev için son hazırlıklarına başladı.
Ne yapalım abi, siz söylesenize.
Bak ben Sinan, Ben Sinan,
şu bir. Bitti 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 bitti.
Hayır, böyle
Arsel
aynı işte bak böyle öyle.
E böyle mi olalım?
Bence öyle.
Ama iki uzun sizde olmuş oldu.
Uzunla ne ilgisi var? Herkes aynı şeyi
Bak, bir tane uzun bizde olsun.
Abi,
çünkü kolu, bak kolu, bir şey söyleyeceğim.
Çok önemli değil abi o. Hız önemli, hız.
abi.
Senin uzun boyun mesela. Senin alman lazım.
Ben ortada uzun birisi olsun.
Tamam.
Yanlara dengeleyici olsun.
Aynen.
Yani rahat hareket edebilecek.
Arkada, sen Sen al o zaman arkadaki şeyi, tahtayı. Anladın Başlarız.
Tamam.
Bravo.
Gelen siren sesiyle pizza ödüllü takım görevi başladı.
Tamam. Çek biraz geri hadi.
Al yakala.
Devam. Gel.
Kaldırın.
Devam al bunu.
Ver abi.
Aferin. Çabuk geç.
Bu bizim.
Koy abi.
Şunu vereceğim. Ver. Yakala.
Tamam.
Çıkın.
Tamam. Tamam.
Nereye biz çıkacağız nereye?
Tamam.
Çıkacağız işte.
Hadi abi.
Hadi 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 hadi. hadi.
Hadi abi ver arkadakini.
Ver ben koyacağım ver. Al onu. Koyacağım
Harikasınız. Devam devam devam.
Hadi hadi hadi.
Bu haftanın alışveriş görevinde yüz elli beş lira kazanan ev halkı için pizza büyük bir ödül. Bunun için her iki takım da canla başla mücadele edecek gibi görünmekte.
Haydi.
Tut tut tut.
Abi hadi.
Sakın düşmeyin ha.
Abi ne yapıyorsun?
Eğil abi sen.
Uzağa koy. İki basamak
Ben gideceğim, ayağımla getireceğim.
Helal. Tamam.
Gelin.
Bunu alamıyor. Çok uzun ilerliyoruz galiba.
Ama beni çekiyor.
Abi.
Beni tut.
Gevşeyin Allah.
Tut beni. Tut beni.
İkinci basamak, ikinci basamak.
Tamam kırmızıya değmiyor.
Evet.
Ver. Ver. Tamam. Haydi geldiler haydi. Tamam çok iyi. Yavaş dikkat edin. Burada dikkat edin.
Alırız onu.
Oğlum beni düşürüyorsun.
Yapıştı.
Oğlum beni düşürüyorsun.
Yapışık yapışık.
İyi de beni düşürüyorsun.
Tahtayı al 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 al.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al.
Maviye basma.
Mavi takım.
Ama Baştan başlayacağız.
Evet. Baştan başlayacaksınız.
Sakin. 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 Mavi takım baştan başlıyor. Sakin. Gel.
Al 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 al.
Erkekler takımı yanlış bir hamle sonucu tekrar başa dönmek zorunda kaldı.
İlk başta taktiğimiz şey de hani tahtaları uzun uzun atalım, uzun adımlarla ilerleyelim. Çok mantıklı geliyor ama şey düşünemedik. Arkadakiler sonra tahtayı almakta çok zorlanıyor.
Abi uzak fazla uzak koyma, uzak koymayın fazla.
Gel kenara gel.
Uzak koyma, uzak koyma.
Gel. Yaptılar. Tamam. Tamam bir şey yok. Tut bir şey yok.
Ver in başla.
Mavi takım merdivene koy. Hadi kızlar. Hadi hızlanın.
Bas bas kısa kısa hadi hızlı. Kısa hızlı kısa hızlı.
Koy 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 koy.
Koy koy. Aynen gel. Kısa hızlı kısa hızlı.
Koşarak. Evet evet evet. Kızların gücü ya. Ne kadar hızlı gidiyorlar o kadar iyi. Tam iniyor muyuz? İniyoruz. İniyoruz.
Birbirleriyle uyum içinde çalışan kızlar pizzanın ilk dilimini alıp geri dönüş yoluna geçti bile.
Fazla da abartma abartma abi.
Yukarıya koymayın bak aşağıdakini alamayacağız. Aşağıdaki tahtayı alamayacağız. Aşağıdaki tahtayı alamayacağız.
Abartmayın hocam.
Az şeyler yapın, az.
Tamam. Gel abi.
Aşağıdaki tahtayı alamayacağız.
Hop. Hadi kızlar. Tamam. Al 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 al. Aldım aldım aldım. Alın şunu. Ver gel. Tamam çok farklı. Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum ya kelebek gibi? Yapıştı oğlum.
Tamam çok iyi.
Abi az aralıklar yapın, az aralık ya.
Al hadi.
Az aralık yapın, çabuk ilerleriz. Öyle To, şey,
Az yapın. Bak bunu nasıl alacağız?
Evet bu. Düşmeyin abi. Dur dur dur. Düşmem ben. Düşmem. Tutun beni de. Tamam.
Geri gel, geri gel. Bunu bir basamak aşağı inelim. Geri gel, gel, gel. Şu Emrah geri gel. Geri gel. Al, al. Heh, şimdi. Şimdi al onu. Al, al, al.
Al abi.
Al, tuttum, tuttum, tuttum.
Ne yapıyoruz ya?
Abi az aralık bırakın. Öndekiler şey.
Bak direkt şeye koyalım.
Az aralık bırakın ya.
Yok abi. Köşeye koy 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 koy.
Yapamıyorsunuz. Hiç yapamıyorsunuz.
Zor da olsa aralarındaki uyumu yakalayan erkekler takımının ilk pizza dilimini almasına sadece bir adım kaldı.
Yamuk koyuyorsun Onur.
Abi bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hemen git.
Çok iyiyiz.
Bakın zincir olun zincir.
Atlayalım buradan da.
Atla.
Atla.
Atla atla. Hayır.
Atla.
Tamam, tamam, gel, gel.
Şimdi hızlanma zamanı.
Hadi.
Çözdüler çünkü. Olayı artık hızlanmamız lazım.
Evet hadi.
Hadi. Biraz geniş adımlara başlıyorum arkadaşlar.
Ver ver ver.
Hemen aferin, aferin Onur, aferin.
Dönmeye çalışmıyorum bundan.
Abi ya. Gel gel gel.
Hüseyin'den takım arkadaşlarına taktikler gecikmiyor. Ancak erkekler tahtanın üzerinde durmakta oldukça zorlandı.
Hadi abi hadi.
Çık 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 tahtanın üstüne çık. Çık çık çık. Çık tahtanın üstüne çık.
Oğlum beni itme.
Al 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 tahtayı al.
Siz koyun. Tut çabuk çabuk hadi. Kızlar hadi siz koyun önce. Çekil.
Erkekler henüz hedefe ulaşamamışken ilk pizza dilimini yerleştiren kızlar takımı oldu.
Aynen hadi.
Gel Seda.
Seda çabuk gel. Hadi.
Hadi kızlar. Açık koy.
Açık alıyorum. Açık alıyorum.
Açık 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 al. Düzleri açık al. Oralar sıkıntı.
Çok iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Yapamıyorlar.
İkinci pizza dilimini almak için etaba çıkan kızlar attıkları ilk adımda yere düştükleri için göreve baştan başlamak zorunda kaldılar. Bakalım ikinci dilimi önce hangi takım yerleştirecek?
Gökçen gel. Şimdi tam dön, tam dön, ikimiz de tut.
Ha aferin, ben, ben nasıl alacağım?
Ben tutuyorum.
Çok uzakta.
Eğil eğil. Geri dön, geri dön. Geri dön.
Düştü.
Niye düştü?
Kızlar ikinci pizza dilimini almak için rayların üzerindeyken bir anda tahtayı düşürdüler. Erkekler bu durumdan oldukça memnun.
Ya başa mı? Arkana! Biz düşmedik al, biz düşmedik.
Biz düşmedik.
Uyarı gelmedi. Biz düşmedik, uyarı da gelmedi al.
Kırmızı takım.
Hadi. Ne?
Başa dönün.
Rezan e, tahtayı çok uzağa koymuş, alırken zorlandım. Ayağımla almaya çalıştım ama kabul edilmedi.
Seda'nın gözü erkekler takımının üzerinde. Onur'un inerken yaptığı hata karşısında kızların tepkisi gecikmedi.
Onu koy atla gel. Atla. Gel biz de geç. Hüseyin yürü.
Bak.
Tahtaya bastı. Maviye bastı.
Hayır.
Gel gel gel.
Maviye bastı. Maviye bastı.
Basan yok, basan yok.
Oğlum niye alıyorsun tahtayı?
Tamam devam devam çık.
Abi çık.
Çık üstüne çık.
Evet ya.
Lan oğlum bunu da
Çık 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 çık. Al bunu. Al Al bunu.
Ver ver ver.
Koy. Birbirinizi tutun.
İnerken mavi tahtaya Evet abi ya.
İt it.
Mavi tahtaya bastılar ya.
Ay, Bence birazdan Big Brother uyarır onları.
Yavaş yavaş kimsenin kafasına İnşallah.
Boş ver.
Yok uyarsaydı uyarırdı.
Uyarır uyarır.
Sen beni tut.
Beni tuttuktan sonra ben alırım.
Siz tutun abi. Ha, aynen aynen.
On sen tutmuşsun.
Sinan aralık aralık, aralık yan dur.
Tut sen de bunu.
Yan dur.
Aa! Hayır hayır.
Bastın mı?
Yok.
Onur.
Bak bir dakika dur bak Onur şöyle koy ya.
Yeter, yeter.
Ya şey Hüseyin abi sen koy.
Tamam ver bana.
Hüseyin abi.
Mavi takım. Başa dönün.
Ya ne oldu ya?
Big Brother mavi takımı uyarınca bu duruma en çok Seda sevindi.
Bas bas.
Çıksanıza.
Bas bas.
Yürü.
Erkekler göreve yanlış taraftan başlayınca Big Brother'dan bir uyarı daha geldi.
Mavi takım.
Tahtayı versene, ne yapıyorsunuz ya?
Bu baş değil, diğer başa dönün.
Buradan geleceksiniz. Çünkü giderken maviye bastınız inerken.
Hangi diğer baş? Zaten koyduk biz onu.
Giderken maviye basıp atladınız.
Diğer- koyduk ama.
Fark yapacağız.
Aynen.
Diğer başa oraya mı döneceğiz?
Şurada maviye bastın dedi kızlar. Kim bastı?
Mavi ne abi?
Bastıysanız söyleyin, boşu boşuna uğraşmayalım bir de. Yürü.
Erkekler takımı pizza dilimini tam yerleştirecekken Onur ayağını yanlış yere bastı ve takım baştan başlamak zorunda kaldı.
Tekrar başa dönmemiz gerekti. Başa dönmek de bizim için çok büyük bir zaman kaybı oldu.
Kim bastı? Maviye biri bastı. Kim bastı? Onur bastıysan söyle, boşuna uğraşmayalım.
Mavi neresi? Ha şu mavi mi?
Kayıttan, kayıttan baktılar.
Ben inerken abi.
Abi gözünü seveyim. Bak hala basıyorsun.
Hadi abi.
İn abi yine basıyor. Ya, Onur sen ortaya geç.
Ya Onur basma abi.
Geç ortaya geç.
Düşerse düşsün ya Onur. Ver bana. Sen ver ben koyacağım abi.
Biraz dur koydum.
Koyamıyorsunuz ya. Onur ama dengesini koruyamadığı için sonra ben geçtim sağ tarafa dönüşte. O zaman hızlandık.
İnin.
İniyoruz. Hoppa.
Al, al pizzayı. Gel.
Kızlar harika bir iş bölümü içerisindeydi. Birbirleriyle uyum içindeki kırmızı takım çoktan ikinci dilimi almış, yerleştirmek için yola çıkmıştı.
Haydi bakalım. Bir, iki, üç. Hop.
Aralarında bir türlü anlaşamayan erkekler takımıysa henüz ilk dilimi bile koyamamıştı.
Abi hızlı yapın, sakin. Siz merak etmeyin, şu an çok iyiyiz. Evet. Şu an çok iyiyiz.
Tahtaların kenarlarına basmayın. Bak çıkık tarafına basmayın, düşeriz.
Bravo. Devam et. Gaza gelin.
Bak buradan sonra atlıyoruz.
Bir de aynı anda atlayamayınca basıyorsunuz.
Bir, iki, üç.
Yapışıyor da o yüzden. Tamamdır. Hiç hiç onların eğlenmesinden etkilenmeyelim lütfen. Devam. Yavaş.
Bir şey diyeceğim. Onlar hiç tahtayı bozmadan yine aynı şekilde basamak devam ediyorlar. Üçünü yere koymuyorlar.
Boş ver, boş ver sen onları. Biz bize konsantre olalım.
Aç geçen bir haftanın ardından pizza ödülü için tüm gücüyle yarışan kızlar takımı üçüncü dilim için yola çıktı. Geç de olsa aralarında uyum yakalayan erkekler takımı bakalım kızlar takımını geçebilecek mi?
Yarım yap, yarım yap istersen.
Oynama. Onur oynama.
Yarım yap.
Onur bizi İyi mi böyle?
Yarım yap, nasıl alacağız?
İyi, iyi, çok güzel, çok.
Tamam, bunu, bunu alın, Bunu. Bir, iki, üç.
Hadi bebeğim.
Sen, Arsel sen koy.
Tamam abi versin.
Or orayı al abi.
Kalkamıyorsun sen.
Bu sona gidiyoruz artık, daha dikkatli olalım. Hı hı. Zaten dikkatliyiz, ayrı bir mesele.
Aynen.
Hadi, hadi bakalım gel.
Sadece şurada bir problem.
Tamam.
Bu çok önemli, dikkat edelim. Aynen öyle.
Bizi kendimize odaklanalım. Yok yok, hafife aldığımız.
Yok yok ya ben bak sonra eğleniriz.
Abi son parça almaya gidiyorum lan.
Mantıklı değil mi? Bu ne? Biz oradan oraya nasıl?
Abi
Uzanırız, uzanırız herhalde ya.
Buradan oraya nasıl uzanacağız?
Geri gel o, o
Ver onu ver
Gel deneyelim.
Arka çok yavaş geliyor.
Tut elimi tut, elimi tut, elimi tut.
Tutacağım ben seni tekrar şey yapmam, merak etme.
Tansiyon düştü.
Aşkım tamam. Düşünme, tansiyonum var. Düşünme şu an. yere bakma.
Yok yok Yok. Burayı açtık mı tamam. Dümdüz bakıyorum, karşıma bakıyorum.
Tamam.
Yere çok baktığım için oldu Evet.
Aynen. Bakma yere bakma. Yere çok fazla bakmayın, tamam mı?
Tamam.
Gel dümdüz karşıya Funda.
Tamam. Burayı geçtik mi tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Gidiyorum.
Dur dur gitmedi.
Aman abi. İyi mi?
İleri ileri.
Hızlanmamız lazım beyler.
İyi, iyi, iyi. Alamıyor arkadakiler abi.
Hızlanmamız lazım.
Hızlan abi.
Şu an ileri atabiliriz.
Tamam. Tut tut. Tamam.
Harbiden düşüyor. Görmemek elde değil.
Hiç bakmayın. Oraya bakın, dikkat edin. Bakmayın kızlar. Bakmayın. Başınız döner. Tamam. Dikkat edin.
Gel. Dikkat et sen.
Çok iyi. Sonuncusunu koyup aynen zıplıyorum. Dur.
Atlayın.
Dur.
Kafamızı kırmayalım abi.
Şimdi, şimdi.
Hadi gel.
Bizde kim tutuyor?
Sen Onur. Gel
Hadi dikkatli geç.
Ama ya böyle olmaz ki, biz tahtaları koyuyoruz ya. Bırakın bırakın. Ama niye bırakalım be? Biz de öyle ama yani.
Önünüze bakın. Önünüze bakın. Bas. Zıpla. Tamam, birlikteyiz. İndirin abi tahtaları.
Aynen.
Hadi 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 hadi.
Bir kat, bir kat, bir kat, bir kat. Evet, çok çıkmayın.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz? Nasıl alacağız
Ya alırsınız alırsınız.
Hadi tamam, elimi tut benim ama.
Tamam siz geçin.
Ver bebeğim, senin elini alalım. Tamam tamam tamam.
Yapamayacağız galiba.
Yapamıyor kırmızılar, hadi.
Hadi alın.
Önümüzü nasıl alacağız bunu?
Bir dakika.
Ne? Çekeceğiz şimdi onu buraya.
Yapamıyoruz.
Çok uzağa, yani daha uzağa gittiniz ha.
Aç kalacağız.
Kendilerinden emin bir şekilde son dilimi yerleştirmek için ilerleyen kızlar takımı giderek yorulmaya başladı.
Gelin. Ben öldüm ama. Tamam tamam.
Yaparsın.
Yaparım yaparım.
Tabii ki de yaparsın. Dikkat et tamam.
Atlayalım geri geri.
Evet. Atla. Bir. Haydi ya.
Koy.
Bir. Evet.
Tamam mı?
Hadi bir daha.
Hadi hadi hadi.
Dur buraya bak.
Kızlar son pizza getiriyor.
Buradan geçiyoruz oraya.
Hadi yürü yürü.
Hadi.
Belki düşecekler ya yürü.
Hadi.
Bir.
İki.
Bir dakika. Geç geç. Geç oraya.
Mavi takım. Tahtalarınızı toplamadan başlayamazsınız.
Erkekler takımı yeni bir hatanın ardından göreve baştan başlamak zorunda kaldı.
Atlayın abi, atlayın. Git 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 git.
Yapamıyorsunuz.
Bekle bir dakika dur, düşüyorum.
Kim geçiyor bu? Sen geç.
Ben sola geçeyim.
Oraya Aksel geçsin. Sen ortaya geç. Ortaya geç. Ortaya.
Hadi.
Var ya, yanlarımız çok önemli. Siz çok önemlisiniz yani bu konuda ama...
Yok yok, sağlam, sıkıntı yok.
evet, Hayır, siz olmazsanız oradaki düştekiler şey olur.
Aynen.
Denge gider.
Hep beraber evet.
Tam bir takım çalışması bu.
Abi hepsi kuş gibi.
Abi baş, başta şey yapacağız daha Onur'a bak, dengesiz gibi.
Niye kabul ettin lan Hüseyin? Hüseyin'e patlıyor.
E, yenildik ya zaten.
Güzel koy, en uca doğru.
Tamam. Hiç, hiç sevinmeden.
Tamam.
Ya değil, tamam, hiç sevinmeden.
Bitmedi daha, durun. Bekleyin siz.
Çok sakin yapacağız, tamam mı?
Şimdi biz geçeceğiz.
Geleceksiniz. Hiç bağırmıyoruz. Ay, çok normal bir şeymiş gibi, tamam mı?
Hadi şuraya yatalım. Otur otur. Gel gel gel.
Bir dakika.
Ne oldu, niye devam etmiyorsunuz? Niye devam etmiyorsunuz? Neden devam etmiyorsunuz?
Gelin gelin gelin.
Son dilimi yerleştiren kızlar takımı zaferlerini timsah yürüyüşüyle kutladı.
Evet, kızların kazandığını görünce bozulmuş gibi olduk ama aslında olmadık. Ama olduk da. Şimdi bozulduğumuzu da pek ele vermedik.
Bir, iki, üç, yapamıyorsunuz! Ödül değil de e, bizim gücümüzü göstermiş olmamız, yani kadınlar olarak gücümüzü göstermiş olmamız beni çok mutlu etti.
Takım görevi ödülü olarak pizza kazanan kızlar takımının sevinci bitmek bilmedi.
Aslında Seda'nın yemesine sevindim. Çünkü Seda da uzun zamandan beri bizle aynı şekilde pizza yemiyor. Onun yemesi benim için e, güzel oldu.
Yalnız pizzayı nasıl yesek? Tek tek mi yesek? Ay, ketçap da var mıdır acaba kolada? Acıktın mı aşkım?
Abi bunu yiyebilir miyiz?
Hayır. Hayır.
Big Brother abi bunu yiyebilir miyiz?
Ben de hamburgerle kola
Kırmızı takım. Tebrik ederim, bu hafta takım görevini siz kazandınız.
Bravo! Yapamadınız. Hiç yapamadınız.
Kırmızı takım, altı kişilik pizzayı hak ettiniz.
Herkese bir dilim mi? Ben herkese bir tane
Hayır, ikişer dilim.
Pizzalarınız salonda sizi bekliyor. Unutmayın, pizzanızı kaybeden takımla paylaşamazsınız.
Çok isterdim. Aşkım çok isterdim. Vermek isterdim.
Bu ziyafeti hak ettiniz. Afiyet olsun.
Takım görevinin galibi kızlar takımı ödülleri olan pizzayla kendilerine ziyafet çekmek için salona geçti.